Hello, artık motosiklet kullanırken yaz aylarında terlemeye, bunalmaya son diyoruz. Kendime çok güzel bir yelek buldum. Bu IXS'in soğutucu yeleği. Hemen size de küçük bir bahsetmek istiyorum. Artık yazın bunu ceketin içine giyiyoruz ve serin serin motosiklet kullanıyoruz. Nasıl diye soracak olursanız, yani bu fikir benim aşırı hoşuma gitti. İçerisine soğuk su koyuyoruz. Kendi özel havalandırma sistemi var. Antibakteriyel, esnek efendim. Şöyle hatta şu şekilde göstereyim. Arkasına, sırtına kendi suyunuzu da koyabiliyorsunuz. Onu da buradan getirip yolda, yolculuklarda suyunuzu içmeye de devam edebiliyorsunuz. Bu üstünde görmüş olduğunuz soğutucu yelek kullanım şartlarınıza göre, havaya ve nemine göre sizi 8 saat ila 3 güne kadar serin ve soğuk tutabiliyor. Üstelik kendi tasarımı sayesinde hem esniyor hem antibakteriyel hem makinede yıkayabiliyorsunuz. Gayet güzel ve bence rahat da bir yelek. Ben Çetinbaş Motor'dan yeleğimi aldım. Antalya'dakiler de Çetinbaş Motor'a gidip kendi yeleklerini deneyerek alabilirler. Ya da IXS'in web sitesini ziyaret edip daha fazla bilgi alabilirsiniz. Ürünlere de göz atabilirsiniz. Peki sizce yelek nasıl? Nasıl buldunuz? Bence çok faydalı görünüyor. Test edip birlikte göreceğiz. Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Serin kalın. Dikkat edin. Bay bay.
Biz şu an ilk defa burada deniyoruz bunu. Hayran kaldık, Bihter'i aldık zaten. Bu Bihter'i. Bana bedeni yoktu da gelince ben de alacağım.
Ama gerçekten beklenilecek ürün.